İktidarın formülü tutmadı. EYT ve sözleşmelilere kötü haber. İktidar, sözleşmeli uygulamasını kaldırmak yerine 3+1 formülüyle süreye bağlıyor. Yani işe yeni giren personel 3 yıl sözleşmeli çalıştırıldıktan sonra kadroya alınacak, sözleşmeli uygulaması kaldırılmıyor, bir süreye bağlanıyor. Üzerinde durulan formüller ise şöyle. İsteyene kadro, şu anda 600 bine yakın sözleşmeli personel var. Öncelikle bu personelden şartları taşıyanlar kadroya alınacak. Ancak bu isteğe bağlı olacak. Çünkü bazı sözleşmeli personel kadroya geçtiğinde maaşında düşme olacağına dikkat çekiliyor. 3+1 formülü, bundan sonra ise 3+1 formülü işleyecek. Yine sözleşmeli personel istihdam edilecek. Yeni işe giren sözleşmeli personel 3 yıl sonra kadroya geçecek. Ardından 1 yıl sonra da tayin hakkı kazanacak. Bir anlamda kadro öncesi deneme sürecine tabi tutulacak. Yani iktidar sözleşmeli uygulamasını kaldırmayacak, süreye bağlayacak. Tayin kısıtı, yeni işe giren sözleşmeli personelin 4 yıl tayin hakkı olmayacak. Tayin kısıtlamasına gerekçe olarak da bir yere gönderilen sözleşmeli personelin bir süre sonra araya birilerini sokarak başka bir yere tayin olabilmesi gösteriliyor. EYT yıl sonunda. Bakanlık, EYT konusunda da çalışmalarını sürdürüyor. Düzenlemenin Aralık'ta meclise gelmesi bekleniyor. Alınan bilgiye göre, EYT konusunda yapılacak düzenlemenin ayrıntıları da şöyle. Eylül 1999 ayrıntısı. EYT'liyim diyen herkesin EYT'li olmadığına dikkat çekiliyor. Bu konuda kritik tarihin yasanın yürürlüğe girdiği Eylül 1999 olduğuna işaret ediliyor. EYT konusunda iki formül konuşuluyor. Prime göre maaş, birinci formül prime göre maaş verilmesi. EYT kapsamındaki bazı çalışanların örneğin 9000 prim gün sayısı olduğu, buna karşın bazı çalışanların da 5000 prim günü olduğu belirtiliyor. Prim gün sayısı fazla olana daha fazla maaş bağlanacağı yorumları yapılıyor. Böylece bütçe üzerindeki yükün de azaltılacağı belirtiliyor. Yaş sınırı, diğer bir değerlendirmeye göre de yine bir yaş sınırı getirilebileceği kaydediliyor. 1999'dan bu yana geçen süreye işaret edilerek bazı çalışanların 40'lı yaşlarının başlarında emekli olabilecekleri yorumları yapılıyor. Bunun önüne geçebilmek için de örneğin kadınlar için 45, erkekler için 48 gibi bir alt sınır getirilebileceği konuşuluyor.